Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sevgili aslanlar. Ben bugün sizin için güzel bir su falı bakmak istiyorum. iki bin yirmi dört yılı için niyet aldım. Bakalım sizleri neler bekliyor. Şöyle güzel bir su falı bakalım. Daha sonra da tarot kartlarımızı yorumlayalım. Şöyle sizler dileğinizi tutarken ben de kısa bir tütsü yapacağım. Şöyle arkadaşlar, negatif enerjilerden, nazarlardan, bütün böyle kötü enerjilerden arınmanız adına alın, kabul edin lütfen sevgili dostlarım. Güzel enerjilerimizle başlayalım. iki bin yirmi dört umarım hepiniz için güzel geçer. Sizi güzelliklerle karşılar diyorum. Ve sevgili Aslan Burcu dostlarım için yorumlamaya başlıyorum. Evet, şimdi. Arkadaşlar düşünceli görünüyorsunuz. Bir şeyler sizi düşündürüyor. Hem de biraz böyle geçtiğimiz seneyle bağlantılı, hani bu senede devam edecek mi acaba dediğiniz bir konu var. Çünkü devam etmesini istemediğiniz e, negatif bir şey bu. Düşünüyorsunuz, çok düşüncelisiniz. Çoğunuz böyle uyku problemleri yaşıyor olabilirsiniz. E, kafanıza taktığınız şeylerden dolayı enerjileriniz düşmüş olabilir. Üzerinizde bir ağırlık hissediyor olabilirsiniz. Bazı işleriniz aksamış olabilir bu yüzden. Ertelemiş olabilirsiniz birçok şeyi. Ve bu ertelediğiniz işleriniz aslında bir an önce de tutunmanız, hayata geçirmeniz konular. Hayata geçirmeniz gereken konular. Buna odaklanacaksınız. Şimdi arkadaşlar, Aslan burçları olarak üzülmeyi, geri çekilmeyi, beklemeyi değil, adım atmayı tercih edeceksiniz. Çalışmayı, çabalamayı tercih edeceksiniz. Yani bir şeyler negatif olur mu, kötü mü, kötü olur mu derken beklemek yerine bir şeyler için adım atmak size çok daha iyi gelecek aslan burçları olarak. Şimdi iki bin yirmi dört yılıyla ilgili maddi anlamda bir hedefiniz olduğunu görüyorum. Gerçekleştirmek istediğiniz bir şey var. Gerçekten olmasını çok istediğiniz bir şey. Belki bir şey almak istiyorsunuz ya da maddi olarak birikim yapmak istiyorsunuz. Ama bu sene sizin en önemli odak konularınızdan bir tanesi maddi konular. Ve her biriniz için diyebilirim ki bir hedefiniz var. Kiminiz araba almak istiyorsunuz, kiminiz ev almak istiyorsunuz, kiminiz belli bir birikim yapmak istiyorsunuz veya buna benzer bir durum. Ama bu hedefinizi gerçekleştirmek için elinizden geleni yapacaksınız. Muhtemelen yaz dönemi, iki bin yirmi dört yaz dönemi gibi bu niyetleriniz gerçekleşecek arkadaşlar ve hedeflediği, hedeflediğiniz şeylere inşallah kavuşacaksınız. Evet, şöyle devam etmek istiyorum Aslan Burcu dostlarım. Birini üzdünüz mü? Kırdınız mı?
Biraz dikkat diyor bu konuda. Çok sevdiğiniz bir insanı üzmek, kırmakla ilgili bir durum söz konusu olabilir. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Çok özenmek, özenli olmak gerekiyor. Farkında olmadan sevdiğiniz birilerini kırabilirsiniz veya ihmal ediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu fark edeceksiniz. Ailenizden biri ya da belki çok sevdiğiniz biri, aa evet seni ihmal ediyorum galiba, sana odaklanmam gerektiğini artık biliyorum diyerek birazcık daha birine böyle sıkı sıkı sarıldığınızı görüyorum arkadaşlar. Bu bir şey gibi düşünün. Bu aslında olması gereken bir şeyi fark etmek gibi bir durum ve size manevi anlamda da çok iyi hissettirecek olan bir durum. Bazılarınız iş ve kariyer alanınızda çok sıkışıp kaldığınızı hissediyorsunuz. Yani diyorsunuz ki hareket edemiyorum, aslında yapmak istediğim şeyler var ama şu anda o kadar mecburum ki işte burada olmaya, bu işi yapmaya, burada kalmaya. Aslında başka şeyler yapmak istiyorum diyen Aslan Burcu arkadaşlarım. Hani bir arayış içindeyseniz iş kariyer alanınızda memnun değilseniz şu anki durumlarınızdan ama mecburiyetten böyle diyorsanız işte bunu değiştirmek isteyeceksiniz. Ve hani böyle mecburiyet hissettiğiniz konular içerisinde de bulunmak istemiyorsunuz. Çünkü bu sizin enerjinizi aşağı çekiyor çok fazla. Bunu da fark ediyorsunuz arkadaşlar. Yani bir kere çalıştığınız iş size keyif de vermeli. Siz bunu da istiyorsunuz. Yani severek, isteyerek gitmedikten sonra, çalışmadıktan sonra arkadaşlar sizin için çok bir önemi yok. Ee, yani motivasyonunuzu yükseltmesi lazım işinizin. Eğer memnun değilseniz bunu değiştireceksiniz bu sene. Ve bunu yaparken, değiştirirken de hani çok zorlanmayacaksınız. Sizin için kolay adımlar e, önünüzde duruyor diyebilirim sevgili aslanlar. Aşk hayatınızla ilgili baktığımda ise <clears throat> arkadaşlar aşk hayatınızla ilgili iletişim sorunları yaşıyorsunuz. Yanlış anlaşılmalar var arada. Siz de karşınızdaki kişi de birbirinizi yanlış anlıyorsunuz. Bir de e, biraz sanki böyle bir şeylere ya siz kızmışsınız ya da karşı taraf kızmış gibi görünüyor. Bu kızgınlıkların, kırgınlıkların bir an önce unutulacağını görüyorum. Yeniden başlar gibi bir şey olacak. Yani partneriniz varsa, eşiniz varsa veya sevdiğiniz biri varsa arkadaşlar bir şeyleri böyle yeniden başlamak, eskiyi silmek gibi durumlar söz konusu olacak sizin için ve bu size gayet de iyi hissettirecek diyebilirim. Şimdi şöyle kartlarımıza da soralım arkadaşlar iki bin yirmi dört için. Öncelikle iş ve maddi alanlarınıza bakacağım arkadaşlar. Daha sonra da aşk hayatınızla ilgili soracağım. Aslan burçları olarak. Şimdi işle ilgili bakalım. İş ve maddi alanlarınıza bakalım.
Şimdi evet arkadaşlar, iş alanınızla ve maddi alanınızla ilgili öncelikle şunu söylemek istiyorum. Çok iyi hedefler belirliyorsunuz. Ya bunu belirlediniz, hatta bu hedefleri belirlediniz ya da çok yakında bu hedefleri belirleyeceksiniz. Ne ile ilgili odaklanırsanız, ne ile ilgili emek verirseniz onun karşılığını alacağınızı gösteriyor burada. Sizin aslında vazgeçmeden ilerlediğiniz konularda başarı da göstereceğinizi. Hatta e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, iki, iki konuyla ilgili başarınız var sizin. Yani iş konularında iki e, yerde, iki bölümde başarınız var gibi. Aslında birçok konuda e, başarıyı gösteriyor, yine işaret ediyor arkadaşlar. E, maddi, maddi anlamda yeni bir başlangıç olacak hayatınızda aynı zamanda. Kazançlarınız artacak arkadaşlar. Gelirleriniz artabilir. Maddi anlamda e, bir yatırım yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Bunu uyumlandığı şekilde kabul edin. Güzel sonuçlar alınabilir gibi. Yani genel anlamda olumlu göründüğünü söyleyebilirim. Evet, şöyle aşk hayatınızla ilgili bakalım mı? Evet arkadaşlar. Hmm, şimdi aşk hayatınızla ilgili şunu söylemek istiyorum. Bir tercih yapma zamanı. Şimdi bu şöyle. Yani arkadaşlar aşk, e, aşkı mı seçmelisiniz, mantığı mı gibi mesela öyle bir şey olabilir. Hani ben e, bu kişiyle devam etmek istemiyorum diyelim ki, bunu örnek veriyorum. İşte bu durum mantıklı değil. E, ben artık işte bu konuyla ilgili mantığımı dinlemek istiyorum diyebilirsiniz. Ya da ben aşkı seçiyorum, tamamen duygularımla hareket etmek istiyorum diyebilirsiniz. Ama bir karar vereceksiniz arkadaşlar aşkta. Ve mutlu da olacaksınız. Hangi kararı alırsanız alın, sizin hayatınızda uyumlanacak bu karar ve ciddi manada mutlu hissedeceksiniz. Bir de size çok aşık olan, sizi çok düşünen, böyle sizin gözü sizin üzerinizde olan birini de işaret etti. Böyle biri yoksa bile olabilir. Ee, ve dediğim gibi biraz böyle seçim yapmakla ilgili, aşkta seçim yapmakla ilgili bir yıl olacak sizin için. Ee, birisiyle tanışabilirsiniz. Yani yeni birisi bile hayatınıza girebilir. Hayırlısı olsun. Bunu da uyumlandığı şekilde kabul edin arkadaşlar. Yalnız olan aslan burcu dostlarım için söylüyorum. Evet, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.